Türk, Kürt, Arap eğer bir aradaysa, birse, beraberse işte o zaman Türk vardır, Kürt vardır, Arap vardır.
Söylediği iki başlık, yani hem Kürt, Türk, Arap meselesi hem de ittifak meselesi e, oldukça uzun süre konuşulacak konular. Çünkü bir eksen değişikliği. Öncelikle şunu söyleyeyim ya, ben Erdoğan'ın konuşmasını hafife alanlara ya daha fare de doğurdu diyenlere de çok şaşırıyorum. Çünkü Erdoğan'ın konuşmasına bütün olarak baktığınız zaman aslında bu bir yeni rejimin yol haritası. Eksen değişikliğinin ilanı söz konusu. Şunu beklemiyorduk zaten. Hani Erdoğan çıkacak, X maddesinde düzenleme yapacağız, Y yönetmeliğini değiştireceğiz, Z e, uygulamasında şunu yapacağız. Dolayısıyla genel af falan. Bunların hepsi basit alt başlıklar. Yani bunların hepsi mecliste yapılacak işler. Erdoğan orada daha üst bir perdeden bir nevi bir yol haritası gibi bir ilanda bulundu ki bu ciddi bir eksen değişikliği. Hani Kürt-Türk meselesine Arapları da eklenmek bu yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinin de bir eksenin değiştiğini işaret ediyor.